Akvaryum kanalından herkese iyi günler, hayırlı hafta sonlar. Ee, balıklarımızın ee, videolarını çekiyorum şu anda. Ee, dip çekimi yaptım. İç filtreyi falan temizledim. Ee, her şey normal gidiyor şu anda. Kıpır kıpırlar. Şöyle göstereyim. Şöyle dişimizi göstereyim, dişlerimizi. Karınları dolu. Ee, dişimiz yavru yapmıştı geçen gün bir tane. Yine dişilerimizin karınları dolu olanlar var. Şöyle göstereyim. Allah'a şükür burada her şey güzel gidiyor artık. Toparlandılar. Erkeklerimizin de formları yerinde. Dişlerin peşinde koşuyorlar. Ee, karınları döl almış dişlerimiz de var. Hepsi güzeller maşallah. Şu erkeğimiz çok hoşuma gidiyor yine. Yavrularımızdan bu. Kıpır kıpır. Rengi falan çok tatlı. Erkeklerimiz çok güzel. Formları yerinde. Şöyle dişimizi göstereyim. Karnı dolu. Şöyle üstten de gösterebilirsem. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Yavrularımızı gösterebilirsem burada. Evet. Yavrularımız burada. Maşallah ufak ufak ee, yeni doğan yavrularımız. Aralarında büyükleri de var gerçi. Renklenmişler. Şöyle göstereyim. Evet. Kıpır kıpırlar. Zoomlayabilirsem biraz daha. Evet. Erkeğimiz orada dolaşıyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Yavruları yeme gibi bir durumları da yok artık. Alıştılar. Yalnız şuradaki erkeği çok sevdim. Bayağı formu çok güzel. Rengi de çok güzel. Şöyle gösterebilirsem. Rengi de çok tatlı çıktı onun. Yakalayabilirsem bunu. Gerçekten güzel bir rengi var onun.
Şöyle gösterebilirsem, evet. Her şey yolunda gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet de güzel, başarılı. Üremelerinde de sıkıntı yok. Dişilerimizin karınları dolu. Bugün yarın birkaç tanesi daha doğurur. Kıpır kıpırlar yavrularımız maşallah. Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Ee, bir maşallah alırsam, alırsam çok iyi olur. Burada her şey normal gidiyor. Balıklar kendilerini gösterdiler artık. Dediğim gibi verdiğimiz e, Sera'nın Bactataps diye bir yemi vardı, ilacı. Onu vermiştim. Onu kestim. Artık bütün doğal e, yemlemeye geçtik. Her zamanki verdiğimiz yemlere geçtik. Evet, erkeklerimiz gerçekten çok güzel. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kıpkırmızı kuyruk, masmavi yan taraflar. Evet, her şey burada normal gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Harika renkler var. Evet, dişilerimiz dolu. Karınları, şurada da bir dişimiz var. Onun da karnı dolu. Karınları dolu. Dişi balıklarımızın çoğu döl almış. İnşallah onlardan da şöyle güzel bol yavru alırsak sevineceğim. Her şey burada yolunda gitti mi biz de seviniyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için, bana vaktinizi ayırdığınız için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda gözükmek, görüşmek üzere. Şöyle tekrar burada yavruları gösterebilirsem son bir gider ayak. Evet, burada pek güzel gelmeye başladılar, evet. Dediğim gibi her şey burada normal gidiyor. Maşallah yavrularımız çok güzel. Dediğim gibi şurada güzel bir dişimiz, karnı dolu. Onu şuradan göstereyim.
Evet. Bugünkü videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Kanalıma e, vakit ayırdığınız için. E, güzel videolarınıza ihtiyacım var. Dediğim gibi kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese iyi hobiler diliyorum.